Yine seçim, yine başkanlık yarışı fakat bu kez konu farklı. Spor camiasında işliyor bu süreç. Fenerbahçe'de başkanlık yarışında beklenen açıklama yapıldı. Eski başkan Aziz Yıldırım yeniden aday olma kararı aldı. Yıldırım bir de flash transfer vaadinde bulundu. Eğer başkan seçilirse Portekizli ünlü teknik adamı getireceğini söyledi. İşte açıklamalar.
Kararı merakla bekleniyordu. Aziz Yıldırım adaylığını açıkladı. Geçtiğimiz cuma günü Ali Koç'un adaylığını açıkladığı, Saadettin Saran'ın Ali Koç lehine çekildiği Sarı Lacivertlilerde gözler Aziz Yıldırım'a çevrilmişti. Fenerbahçeli taraftarlar da Kayserispor müsabakasının son anlarına doğru Aziz Yıldırım lehine tezahüratlarda bulunmuşlardı. Gözler Aziz Yıldırım'a çevrilmişti. Fenerbahçe'de eski başkan Aziz Yıldırım, Haziran ayında yapılacak kongrede başkanlığa yeniden aday olma kararı aldı.
Aday olmamın sebebi 6 yıldır dışarıda kalmamız.
Aziz Yıldırım, basın toplantısı yapacağız ve burada Fenerbahçe'nin kongresinde Fenerbahçe adaylığına aday olacağımı açıklayacağım dedi. Fenerbahçe artık büyük hocalarla mücadele etmelidir diyen Yıldırım, Jose Mourinho ile görüştüğünü söyledi. Yeniden başkan olması durumunda Portekizli teknik adamı Fenerbahçe'ye transfer etme vaadinde bulundu.
Fenerbahçe artık büyük hocalarla, büyük takımlarla mücadele etmeli. Ben geçen hafta Mourinho ile yüz yüze görüştüm. 2 saat süren bir görüşme yaptım ve bu görüşme sonunda kendisine şunu söyledim. Fenerbahçe'nin sana ihtiyacı var, senin de Fenerbahçe'ye ihtiyacın var dedim.
Aziz Yıldırım 1998-2018 yılları arasında tam 20 yıl Fenerbahçe Spor Kulübü'nün başkanlığını yapmış, 3 Haziran 2018'de yapılan seçimle olağan genel kurulunda rakibi Ali Koç'a karşı başkanlığı kaybetmişti.
Memnuniyetle karşıladı. Şu anda da benim arkadaşlarla onun menajeri arasında görüşmeler devam ediyor. Büyük ihtimal biz kazanırsak ben Mourinho'yu getireceğim Türkiye'ye. Onun isteği doğrultusunda birkaç tane ne kadar isterse oyuncu da alacağız.
Yıldırım 15 Mayıs Çarşamba günü saat 13.30'da bir basın toplantısı düzenleyecek.